Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlayacağınız gibi sokak kıyafetli Max alacağız. Ve bu sezon aynı zamanda Brawl Pass'i de alabiliyorum. Ay şu Slasher Colt çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Ben çok seviyorum. Hatta şuradan da bir elmasımızı alalım da. Şimdi ilk önce yanımda iki kankitoşum var. Oflu, Merve, Güney her zaman da isminden anlaşılacağı gibi Güney. Onun hiçbir özelliği yok. Merve benim en iyi arkadaşlarımdan biri. Güney düz. Öyle sade bir insan. <laughs> Çok önemli olmayan bir kişi kendisi. Lan şimdi bu videoyu izlerse. Neyse bir şey olmaz. Zaten o kendisini biliyor benim onu ne kadar sevdiğimi. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin? Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin? 3 iyi mi? Benim kanal daha küçük olduğu için. Daha küçük bir aileyiz. Ama umarım ileride milyonlarca ya milyonlar konuşamadım ak. Oha. Oha, abartma. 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 Çok abartı arkadaşımız. Bu arada arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Ok, 5 like. Arkadaşlar gördünüz, 5 like istiyorlar. Sadece 5 like. Sadece 5. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Ne olur izleyenlerin, bakın zaten normalde benim videolarım yaklaşık 30 kere falan izleniyor. 30 izlenmenin sadece 3'ü, sadece 3'ü bana abone. Arkadaşlar ne olur abone olun. Benim zaten eski kanalım silindi. Benim eski kanalım çok ya büyümüştük orada. Çok fazla abonem vardı. Ne olur o sayıya çabuk ulaşmak istiyorum. Please abone olun. O zaman alıyorum. Ne yazdım ben buraya ya?
Bir dakika. O zaman alıyorum. 3 2 1 ve arkadaşlar, sokak kıyafetli Max alıyoruz.
Go, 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 go!
Aldım. Arkadaşlar, ben normalde Johnny Max almak istiyordum. Ama Johnny Max çok pahalı ve ben de her Brawl Pass alabilişimde sadece 10 elmas arttırabiliyorum. Ve benim 150 elmasım vardı ve şey yapmam gerekiyordu. Ne onun adı? Yani 75 günde bir yeni sezon geldiğine göre benim 2 yıl daha elmas biriktirmem lazımdı ve ben o kadar sabredemezdim. Ve bence sokak kıyafetli Max çok çok iyi. Abi büyük kostüm baksanıza ya. Ya havalı yani. Hiçbir şey yoksa havalı. Nasıl? Bu ne ya? Oyundan çıktı. Neden OMC'yi? Öyle mi? Öyle mi? Seni minnak çocuk seni. Hey. Ama bende daha Max bile yok. Kapak. Kapak. Olsun sana. Karşım. Karşım. <laughs> Şaka le şaka. Şaka le şaka. Gül. <laughs> O zaman bence bir maç atarız. O zaman bir maç girelim. O zaman bir maç girelim. <laughs> Ya. Merve, sen orada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öyle bomboş duruyor. Öyle bomboş duruyorsun. Gizemli kişi gibi.
Lo. Abi Merve orada mı ya? Heh. Ateşten halka oynayalım ya. Konuşkan birisi değilim. Doğru. Doğru. Hadi. Hiç sevmem hiç. Aynen.
Turbo time! Let's go, come on, zip zip.
Abi bu arada şu kostüm çok iyi ya. Diğeri. Yok yok diğer. <laughs> Yok yok diğer. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada açıklama bölümünden bıraktım. TikTok ve Discord adreslerine tıklamayı unutmayın. Yani eğer o adreslere de gelirseniz güzel olur. Yani güzel olur yani. Hem TikTok'umu takip edebilirsiniz. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Daha 3 kişi var sunucuda ama bir şey olmaz. İleride büyüyeceğiz abisi. <laughs> Tik senin atacağın şu zamana. Sen nasıl bir zamanla o ya? Aa. Aa, sen dalga mı geçiyorsun ya? Sen dalga mı geçiyorsun ya? Bu ne? Baba. Arkadaşlar bu arada her cuma günü ay şey hangi günlerden? Arkadaşlar hem cumartesi ve pazar günleri Nonolive'da canlı yayındayız. Saat kaç oldu bilinmeyen bir şey. Onun saatini de bir netleştireceğim ama daha belli değil ya saat kaçta yayın açtım. Onda saatini netleştireceğim. Onda söz veriyorum. Siz ya açıklama kısmına linkini de bırakırım Nonolive'ına.